Merkez Efendimizin çok değerli kaymakamımız Sayın Abdullah Demir Beyefendi, Pamukkale'mizin çok güzide Pamukkale'mizin değerli kaymakamımız Uğur Bulut Bey, İl başkanlarım, ilçe başkanlarım, Kültür ve Turizm İl Müdürüm Hüdaver Otaklı Bey ve Denizli'mizin güzide basın mensupları ve Denizli'mizi açılışımıza N20 Spor Kompleks'in açılışına bizi şereflendiren Denizli'mizin başta hanımefendiler olmak üzere beyefendiler olmak üzere hepiniz açılışımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Pamukkale ilçemize bağlı Denizli'mize ve Türkiye'mizin özellikle spor camiasına büyük katkı sağlayacağını umut ettiğimiz N20 Spor Yaşam Merkezi açılışı dolayısıyla burada birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade ederek özellikle Cenab-ı Allah'ın rahmeti ve bereketiyle birlikte bugün hep birlikte açılışımızı gerçekleştireceğiz. Ben her şeyden önce bizleri teşrifleriyle bizleri onurlandıran ve burada bulunan ve gönülleriyle, kalpleriyle bizlerle birlikte olup ama burada bulunamayan Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanımız, il başkanlarına ve İYİ Parti'nin il başkanı ve aynı zamanda ilçe başkanlarına ve bütün sivil toplum kuruluşlarına çok teşekkür ediyorum. Ve buradaki N20 Spor Eğitim Merkezimizin açılışının ve özellikle bugüne kadar bizleri açılış daha önce bizimle birlikte olan iş ortaklarımıza ve bu spor kompleksimizin eksiklerimizle birlikte olsa bugüne kadar getirmede emeği olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Fazla sözlerimi çok uzatmak istemiyorum çünkü yağmurlu ve bereketli bir havada fazla da bekletmek istemediğim için ben burada bulunan herkese tekrar N20 Spor ailesi olarak tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, gönlünüze, kalbinize, yüreklerinize sağlık olduğunu ifade ediyorum. Bizim sadece buradaki özellikle yerel yönetimlerimize, Denizli'mize ve gelecekteki gençlik açısından Atatürk'ümüzün ifadesiyle sporcunun ahlaklı, zeki ve çevik olan gençlik yetiştirmede büyük katkı sağlayacağını ümit ettiğimiz bir spor kompleksimizi biz hizmet açmaktan çok gururla ve onurla hep birlikte olmaktan güzel ifadelerle, duygularımızla paylaşmak istiyorum. Onun için ben tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza ve gönlünüze sağlık diyorum.
Çok değerli kaymakamlarım, çok değerli Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, Türk Kamu Sen Başkanım, değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinize saygıyla selamlıyorum. Bugün güzel bir açılışla beraberiz. Denizli'de daha önceden başlayan yerel yönetimlerle başlayan spor altyapı yatırımları ve bugün de Rıza Gencoğlu gibi çok değerli yatırımcımızla beraber bir ivme kazanmış durumdadır. Siz sporda ne kadar altyapıda varsanız uluslararası ve ulusal bazdaki arenalarda yeriniz var. Bugün Denizli'mizde birçok gencimizi hem ulusal yarışmalarda hem de uluslararası yarışmalarda dereceye girdiğini görüyoruz. İşte bunun yolu da bu altyapılardan geçmektedir. Değerli Rıza Gencoğlu Bey, Avustralya'dan başlayan serüven Denizli'de devam ediyor. Orada Türk bilincini aşılamak, Türk kültürünü aşılamak için dernekler kurmuş. Orada bir Türk bilincini geliştirmiş ve Denizli'mize gelmek suretiyle daha çok gençlere hedef almak suretiyle burada böyle bir yatırıma girişmiştir. Şimdi bu bölge aynı zamanda üniversiteli gençlerimizin yoğun olarak bulunduğu bir bölge. Gençleri de sadece dijital medyadan, dijital arenalardan kurtarmak için böyle spor yatırımları yapmak gerekiyor. Sporla buluşturmak gerekiyor. Onun için iyi, güzel bir tespit. Ben bu tesisin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum.
Kıymetli protokol, değerli davetliler. Ben öncelikle her birinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Değerli dava arkadaşım Rıza Gencoğlu Bey tarafından ve ortakları tarafından ilçemize ve kentimize kazandırılan bu spor kompleksinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Burada baktığımızda Acıpayam yolu üzerindeki bu lokasyonun sportif merkez olarak çok büyük ihtiyaca cevap vereceğini düşünüyorum. Herkese sağlık, afiyet temenni ederken bir kere daha hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Değerli meslektaşım, saygıdeğer Kamu Sen İl Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız, değerli misafirler, Gencoğlu Grup Başkanı Sayın Rıza Gencoğlu tarafından hazırlığı yapılan işletmenin açılışı için burada bulunuyoruz. Rıza Bey dünyanın birçok kıtasında, birçok ülkesinde bulunmuş bir kişi. Bu nedenle Avrupa'da ve diğer kıtalarda bu sağlıklı yaşam ve spor merkezleriyle ilgili birikimlerini ülkemize ve Denizli'ye kazandırdığı için kendisine teşekkür ediyorum. Ben Rıza Bey'den buranın başarısından sonra bir merkezde Merkez Efendi'yi açması konusunda destek bekliyorum ve kendinden bunu bekliyoruz. Bugünkü yağmur bereketi gibi inşallah bereketli, hayırlı olur. Teşekkür ediyorum.
Sayın Merkez Efendi Kaymakamım, değerli N20 ailesi, saygıdeğer hazirun, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Açılışını yaptığımız bu tesisin Tesis sahiplerine hayırlı olmasını, uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu tesislerin şu anda Pamukkale ilçemizdeyiz, Zümrüt mahallemizdeyiz. Öncelikle işverenimizi Sayın Gençoğlu'nu, Pamukkale'yi Zümrüt Mahallesi'ne tercih ettiği için ben şükranlarımı arz ediyorum. Burada bir sürü insan çalışacak, istihdama katkı sağlayacak, vergi verecek ve gençlerimizin spor yapmasına vesile olacak. Tabii kendimi de katarak bundan sonra spor yapmamakla ilgili bir mazeretimizin olmadığını beyan ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun tüm mahallemize, Pamukkale'mize ve Sayın Gençoğlu'na.
Değerli katılımcılarımızın yanında aramızda olmayı dileyen ancak katılamayan konuklarımıza da teşekkürü bir borç biliriz. İYİ Parti Denizli Milletvekili Sayın Yasin Öztürk'ün ilettiği mesajı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Davetiniz için teşekkür ederim. Daha önceden belirlenmiş programım nedeniyle aranızda olamıyorum. Açılışını yaptığınız EN20 Spor ve Yaşam Merkezi'nin hayırlı ve bereketli bir iş yaşamı sağlamasını temenni ederim. Davetimize katılım sağlayan, bu özel günde sizleri yalnız bırakmayan tüm misafirlerinize şahsınızda en içten selamlarımı sunuyorum. Yasin Bey'e teşekkür ederiz. Şimdi de kurdele kesimi için hepinizi bekliyoruz.
Evet, yağmurlu ve bereketli bir gün. Bugün çok mutluyuz. Aylardır beklediğimiz yağmurun ilk emareleri gözüktü. İnşallah bunun devamı gelir. Böyle bereketli bir günde güzel bir açılış yaptık. Pamukkale'nin Zümrüt Mahallesi'ndeyiz. Sadece Zümrüt değil, tabii çevredeki Bağbaşı'na, Zeytinköy'e de hitap edecek bir tesisin açılışındayız. Bir spor tesisi, gençlerimizin, yetişkinlerimizin, herkesin ilgi göstereceğini umduğumuz bir spor tesisi. Bunun Pamukkale'de açılmasından özellikle mutluyuz. Burada birçok istihdama da katkı sağlayacağını, birçok çalışanımızın olacağını biliyoruz. Müteşebbisimiz Sayın Gençoğlu gerçekten yurt dışı konseptini baz alarak burada örnek bir tesis yapmış. Bize gezdirdiğinde öyle görüyoruz. Tüm Denizli'mize hayırlı olsun. Sadece Pamukkale'mize değil, tüm Denizli'mize hayırlı olsun ve tüm vatandaşlarımızı da spor yapmaya ben davet ediyorum.
Teşvik edelim buradan kendilerini vatandaşlar.
Evet, hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Teşekkür ederim. Çok.
Ben bugün açılışı yapılan Spor Sosyo Sağlık Yaşam Merkezi'nin iki yönü olduğunu düşünüyorum. Birincisi, açılan her işletme istihdama katkı anlamında, yeni kişilere iş imkanları sunma anlamında bir güzellik. Diğer yönü ise halkımız spor denilince ya bir futbol takımını tutmak ya da bir spor karşılaşması seyircisi olmak anlamında değerlendiriyor. Kendileri niye spor yapmadığı sorulduğunda da daha çok işte yer yok, imkan yok deniyor. Bu tesis de bu tip bir bahaneyi ortadan kaldırıyor. Bir de bu tesisi açan İşletme sahibinin uzun yıllar Avustralya'da kalması, dünyanın birçok kıtasında, Avrupa'nın birçok yerinde yaşamış olmasından dolayı oralardaki bu kültürü de buraya taşıyacağına inanıyorum. Kendisinin böyle bir şey açmasının daha da ayrı bir önemi olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Merkez Efendi'yi de bekliyoruz o zaman. Sayın Müdürüm hoş geldiniz diyelim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Siz de Gençlik Spor olarak spor salonu açılışına katıldınız. Neler söylersiniz?
Önce kendimi tanıtayım. Gençlik Spor İl Müdürlüğü Spor Hizmetleri Müdürü Durmuş Cansever. Şimdi Denizli'de yaklaşık 130 tane spor salonu var. Tabii biz bunların çalışma ruhsatlarını, denetlemelerini biz yapıyoruz. Şöyle baktığımız zaman salon güzel bir salon. Hayırlı uğurlu olsun. Deniz'deki örnek salonlardan ve buradaki gençlere güzel hizmet vereceğine de inanıyoruz. En önemli bir detay da bu Pamukkale bölgesinde, özellikle bu bölgede hiçbir bu şekilde bir salon yok. O açıdan bakıldığı zaman güzel bir salon olmuş. İnşallah buradaki gençlere, herkese destek olur, yardımcı olur. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza. Başlayayım mı Tolga?
Başlayabiliriz.
Rıza Bey, öncelikle elinize sağlık diyelim. Tüm ortaklarınızın, iş ortaklarınızın hepsine eline sağlık diyelim. Denizli için çok güzel bir etkinliğe imza attınız bugün. Çok güzel bir spor salonu açılışıydı bu. Gençlerimizin şu dönemlerdeki kötü alışkanlıklarından bir yana bırakarak buraya gelip spor yapmalarını sağlayacaksınız. Çünkü bu bölgede de böyle bir salon yoktu. Neler söylersiniz diyelim.
Şimdi öncelikle sizin de ifade ettiğiniz gibi bizim için en önemli şey hizmeti bir yere toplamak değil, biraz da dağıtmak. Biz Pamukkale ilçemizin sınırları içerisinde Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Ve bu bölgede özellikle sportif anlamda ve aynı zamanda sosyal yaşam anlamda fazla bir tesisimiz yok. Biz öncelikle buradan yola çıkarak ve tabii ki de denizimizde biz üzülerek söylüyoruz, madde bağımlı en had safhada özellikle ortaokul seviyelerine düşmüş. Yani bu bizim için yanayan bir kara. Biz öncelikle tabii ki hedefimizde gençliğimize dönük, gençlere kötü alışkanlıklarını koruyan, onları spor yaptıran ve sosyal alanda da böyle bir tesisin oluşmasını sağlamak adına yola çıktık. Bizim için en önemli şey geleceğimiz olan gençliğimiz. Ve tabii ki bunun yanında spor bilincinin oluşması adına ülkemize ve özellikle Denizli'mize katkı sağlayacak projelerin altında imza atacağız. Mümkün olduğunca 7'den 70'e herkese biz bu spor yaptıracağız. Bizim öncelik hedefimiz bu. Ve aynı zamanda da biz yerel yönetimlerimize, kamumuza, denizimize katkı sağlamak ve bunun adını da yaptığımız bütün, bundan sonraki yapacaklarımız, bütün hizmetlerimizi bu ölçüde yola çıkıyoruz. Tabii ki ticarettir. Ticaret için bir yatırım yapılıyor. Ama biz öncelikle bu olayı ticari anlamda bakmıyoruz. Çünkü bir üstlendiğimiz bir misyon üzerine yapıyoruz. Ve burada iş ortaklarımızla birlikte bize emeği olan herkes burada bu elini taşın altını koydu. Ve biz tabii ki bugün eksiklerimizle biraz daha böyle Alelacele yapılan bir açılış töreni merasimdeyiz ama tabii ki eksiklerimiz var. Biz bu eksiklerimizi tamamlayacağız. Hızlı bir şekilde burayı daha kullanılabilir, daha böyle güzel bir hale getireceğiz. Biz öncelikle kendi spor geçmişimiz var, sporcuyuz, sporcu kimliğimiz var, siyaset kimliğimiz var ve her zaman ticaretçiyiz. Bizim için asıl olan her zaman dediğimiz gibi yetişecek nesiller. Çünkü biz insan odaklı, öncelikle hep hayatımız boyunca insanı ortaya koyaraktan yol yürüyen insanlarız. Bizim için böyle bir tesisi sizlerle birlikte ve katılımlarında bu kadar yağışlı, yağmurlu bir havada, tabii bereketli bir hava, bereketiyle böyle bir açılış gerçekleştirdik. Ben yani katılımcıları ve sizleri çok teşekkür ediyorum. İş ortaklarım özellikle Ecevit Kaya Bey ve bununla birlikte Mehmet Demirkaya, onlara çok teşekkür ediyorum. Burada artık arka perdede tabii ki uzun soluklu bir çalışma var. Uzun soluklu çalışmanın ürünü ve biz tabii ki her zaman söylüyoruz, bizim tek nihai hedefimiz ülkemize, vatanımıza, milletimize düzgün nesiller yetişmesi, katkı sağlamak ve kendimiz de bu uğurda ticaretimizi de özellikle Denizli'mize dönük. Denizli'mizin inşallah bu ilk olur ve bundan sonra devamını da getirebiliriz. Yani sosyal projelerde hep olmak istiyoruz. Denizli'mize güzel bir hizmet kazandırdığımızı düşünüyoruz ve ileriki aşamada da bunu işletmesini de ve bu bölge ve Denizli'mize ve Türk spor camiasına ciddi hizmetler edeceğiz. İnşallah bu salondan, bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz bu salondan, bu kompleksten Türkiye milli takımımıza, ay yıldızlı al bayrağımızı temsil edecek nesiller getireceğiz ve dünya şampiyonları çıkartacağız. Biz sadece Avrupa değil, dünya şampiyonu çıkartacak. Tek hedefimiz bu. Onun için biz çok mutluyuz, gururluyuz ve buradaki tüm basın mensupları ve sizler aracılığıyla da Denizli'de bizim şu an katılımları sağlayamayan ve bizimle birlikte olmayan, gönülleri biz birlikte olanlara buradan özellikle Zümrüt Mahallesi Pamukkale sınırları içinde Acıpayam ve Antalya yol bulvarı üzerindeyiz. Spor yapmalarını tavsiye ediyoruz. Bu konuda kadrolarımızla biz burada varız. Her spor dalında özellikle 12 branşta hizmet etmek istiyoruz. Başta atasporumuz olmak üzere güreştir, bokstur, kickbokstur, pilates, reform, spinning gibi gruplu çalışmalarda var olacağız. Biz bugün sadece kompleksimizin bir bölümünü açmış olduk. Fitness bölümü, ıslak zemin ve bununla bağlı olarak sporcuların dinlenme alanları. Bizim için asıl olan, tekrar diyoruz, Denizli'miz. Denizli'mize hizmet etmek istiyoruz. Denizli'de bulunan tüm gençliğimize, gençlerimize sahip çıkmak istiyoruz.
Ben öncelikle kıymetli iş insanı, değerli dostumuz Rıza Gencoğlu'na bu Ticari teşebbüsü için tebrik ediyorum. Lokasyona da baktığımızda Acıpayam yolunda spor kompleksi ihtiyacını, buradaki nüfusu, genç nüfusu değerlendirdiğimizde bu ihtiyacı karşılamanın önemli olduğunu görüyorum. Dediğim gibi sağlıklı, sıhhatli olmanın yolu spordan geçiyor. Genç arkadaşlarımıza ve hepimize sporu teşvikten geçiyor. Hakikaten baktığımızda burada ekipman çeşitliliğine de hakikaten sporun her halini, her dalını, o bedensel ihtiyaçlarımızı karşılar mahiyette olduğunu görüyorum. Çok ciddi bir yatırım olmuş. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Aylardır beklediğimiz bereket yağmurları altında yapılan bu açılışın da bir berekete vesile olacağını düşünüyorum.
Çok güzel bir tesisin içindeyiz. Ben bu tesisi bu şekilde hazırlayıp insanlığın hizmetini sunmasından dolayı Rıza Gencoğlu Bey ve çok değerli ailesine, N20 ailesine diyelim çok teşekkür ediyorum. Denizli'mize bu tür spor tesisleri ihtiyaç. Ve her geçen gün Denizli'de bu anlamda çok güzel, geniş, sporun her türlüsüne hitap edebilecek tesisler açılmakta. Bu da Denizli'mizin geleceği açısından çok önemli. Biraz önce de dediğim gibi artık Denizli'de gelecek yıllarda da uluslararası arenalarda Denizli'den yetişmiş bu tesislerde kendini geliştirmiş gençleri, çocuklarımızı göreceğiz. Burayı ben bizi izleyen çok değerli seyircilerimize mutlaka buraya uğramalarını tavsiye ediyorum. Çünkü geleneksel güreşten tutun da her türlü aletlerle kendini geliştirebilecekleri spor imkanları sunulmuş, hazırlanmış. Havuz da var bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla spora ilgisi olan, merak olan herkesin buraya uğraması ve burada kendilerini geliştirmesini tavsiye ediyorum. Hatta bizim gibi kilo olan insanlara kilo vermek için çok güzel bir şey. Güler yüzlü bir arkadaşlarımız var burada. Güzel zamanlar, kaliteli zamanlar geçirebilecekler.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, bunu daha önceki programlarımızda dile getirmiştik, böyle bir spor tesisi açılışımız olacak diye. Bir buçuk sene içerisinde güzel bir yoğun bir çalışma içerisindeydik. Rıza Gencoğlu ve ekip arkadaşlarımızla birlikte Dünya Türk Birliği olarak. Ve burada başardığımız için de ayrı bir mutluluk sahibiyiz ve Türk gençlerimize böyle bir spor salonu kazandırdığımız için de ayrı bir memnuniyet duyduğumuz dile getirmek isterim. Aynı zamanda Atatürk'ümüzün de dile getirdiği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diye ve bunu da bu şekilde Türk gençlerimizi spora haşır neşir yapmak için elimizden geldiği kadar çaba göstermeye çalışıyoruz. Ve gayet de böyle bereketli bir günde güzel bir açılışı gerçekleştirdiğimiz için, Denizli'mizin güzel insanlarla birlikte bunu açılışını gerçekleştirdiğimiz için de çok memnunuz.
Ya tabii ben sporu seven birisiyim. Daha önce de amatör sporda iştigal ettik. Yine amatör sporda idarecilik, yöneticilik yaptık. Tabii spora sıcak ve spora yakın birisi olduğumuz için tabii aletlerde orada bir deneme ihtiyacı duyduk hemen bu şekilde olsa dahi.
Ama işte adı gibi N20, yani en güzeli, en iyisi, gerçekten de Denizli'nin en iyisi olduğunu ben şu an gözlemledim. İnşallah bu tesisi kazandıran Rıza kardeşimize, Rıza Gencoğlu kardeşimize başarılar diliyorum ve güzel bir iş versin. Ama tabii bunun yanında da bir sosyal proje olarak da görmek lazım. Meseleyi sadece ticari ayaktan kazanç olarak değerlendirmemek lazım. Bölgenin özellikle Zümrüt bölgesinin, Pamukkale bölgesinin bu tür bir tesise ihtiyacı vardı. Ben de bölgeye yakın oturan birisi olarak da yakinen konuyu biliyorum. Yani burası bölgedeki birçok vatandaşımızın, bizlerin spor yapması ve bunun yanında da komplike bir tesis, işte hamam, sauna gibi birçok tesislerde mevcut olduğunu gördük. Tesis Denizli'ye, özellikle ilçemize, Pamukkale ilçesine yakışmış ve inşallah da başarılı bir çalışma sürdürür ve adı gibi en olur, N20 olur.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Mehmet Bey, çok güzel bir salona imza atmışsınız. Siz de buranın ortaklarından olarak neler söylersiniz?
Evet. Evet.
Denizli'ye çok güzel geldi bu salon. Bu bölgede başka bir salon yoktu. Vatandaşlarımıza kısmet mi diyelim, bereket mi oldu diyelim?
Bu bölge için kazanım. Ben Denizliliyim. Yaklaşık 30 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Fakat Denizli'ye bir yatırımla dönmek, bölgeye güzel bir eser kazandırmak, özellikle gençlerin ve ailelerin rahatlıkla gelip vaktini geçirebileceği bir sosyal tesis kazandırmak tabii ki bizleri mutlu ediyor, onur ediyor. Tabii ki bu zor bir süreç. Bize destek veren yüklenici firmalarımız, bizimle bu yolda yürüyen, yaklaşık 8 aylık her türlü zahmetini çeken değerli dostlarımıza da tabii ki teşekkür ediyoruz. Çok nitelikli bir eser. Gençlerin özellikle spor edinimlerini artırabilmek adına bütün ailelerimizi bekliyoruz, gençlerimizi bekliyoruz özellikle. Denizli'mize de tekrardan hayırlı olsun diyoruz.
Burada Rıza Bey, Mehmet Bey ile birlikte Denizli'ye hizmet etmeye geldik. Amacımız bundan sonra Türkiye'nin geneli N20'yi yaymak. Öyle bir amacımız var. İnşallah tamamına erdiririz inşallah. Söyleyeceklerim bu kadar. Deniz bize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Böyle bir tesisin eşi benzeri tabii ki vardır ama çok nadiren vardır bence. En iyisini yapmaya çalıştık. Deniz için elimizden geleni yaptık. Yine yapacağız hizmet anlamında. Ama projelerimiz arasında Denizli'ye Eyüp Sultan, Tarihi Eyüp Sultan Börek Kafe Restoran zincirini devamını getirmek. İnşallah bunu da hep beraber bakacağız ve göreceğiz diyorum.
İnşallah her zaman yanınızdayız bizler de.
İnşallah. İnşallah. Hepinize teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Tamam mıyız?
Evet.
Mehmet Bey, çok güzel bir açılıştayız bugün. Bereketli, yağmurlu bir günde açıldı.
Evet.
Çok güzel bir kalabalık vardı. İçeride neler söylersiniz?
Ya aslında şöyle söylemek gerekiyor. Öncelikle bugün biz Denizli'ye güzel bir spor yaşam merkezi kazandırmaya çalıştık. Bugün aslında bunun açılış için hep beraber, hep bir arada buradayız. O yüzden bunu Bu büyük uğraşlar ve gayretler sonucunda başarabilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Heyecanını yaşıyoruz. Tabii kıymetli misafirlerimiz var. Onları burada ağırlayıp bu yaşam merkezini onları tanıtmanın da aynı zamanda bir heyecanı var üzerimizde tabii ki de. Çok mutluyuz. Bunları söyleyebilirim ilk öncelikle. Bunun haricinde devam edeyim ben o zaman biraz. Şöyle biz N20 olarak sadece burada gençleri öncelikle kötü alışkanlıklarından uzaklaştırarak böyle güzel bir yaşam merkezi çatısı altında hem spor, zihinsel spor, öncelikle bedensel spor ve sair bütün spor alanlarında kendilerini yetiştirebilecek güzel bir yaşam merkezi sunmaya çalıştık. Aslında Denizli'mizin Bağbaşı bölgesinde, bu bölgesinde buna ihtiyaç vardı. Dolayısıyla bugün buraya da bu spor merkezini kazandırarak aynı zamanda burada yaşayan tüm toplumumuzu bir araya getirerek, bir çatı altında bir araya getirerek dediğimiz gibi yine Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde, başkomutanın izinde güzel bir spor merkezi yaşatmaya çalışacağız inşallah. O yüzden Denizli halkımıza hayırlı olsun temennilerimi iletmek istiyorum. İnşallah burası bizim de amaçladığımız, hedeflediğimiz bu güzel düşünceler ve niyetler doğrultusunda işleyebilir, güzel faaliyetler yürütebilir. İnşallah bu destekle Denizli'mizin aslında vereceği bu katılım desteğiyle birlikte bu spor yaşam merkezimizi daha da büyüterek, daha da genişleterek farklı aktiviteler. Bugün tabii burada sadece fitness bölümü yok. Hamam, spa ve buhar odası gibi yerlerimiz var. Bundan sonraki süreçlerde de yine bu pilates salonu, yine Türk güreş salonu ve benzeri faaliyet kolları daha açacağız. Bunlar ikinci ve üçüncü aşamalarda projemizde. Projemizin çünkü alanı da epey büyük ve geniş. Dolayısıyla yavaş yavaş olacak. Bundaki en büyük etken de yine Denizli'deki hemşirelerimizin desteği olacaktır. Dolayısıyla biz öncelikle tabii ki Denizli halkımıza teşekkür ediyoruz. Bize motivasyonu veren, sağlayan yine hemşehrilerimizin kendileridir. Burada bugün açılışımıza iştirak eden kıymetli protokol ve değerli hemşehrilerime buradan teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Sizlere de teşekkür ediyoruz geldiniz. Dilerim Denizli'miz için hayırlı uğurlu olur.
İnşallah birçok
Yani biraz daha biz yani bu fikrin tabii temelinde daha önce de bahsettiğim gibi birçok spor dalını bir araya getiren, yani kafe bölümümüzde zaten siz kıymetli basın mensupları gördünüz. Biz burada bir yandan spor yaparken bir yandan da bir community oluşturmayı hedefliyoruz ve bunu da tabii zincirler olarak Türkiye'ye örnek olacak bir spor salonu yaptık. Dolayısıyla Türkiye'de yayılmasını ve birçok şubesiyle birlikte ilerleyen zamanlarda devam etmesini diliyoruz. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sizin de burada olmanız çok kıymetli bizler için. O yüzden kıymetli basın mensuplarına da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun.
hepsinin adına ben de teşekkür ediyorum. Size çok sağ olun. Başarılar. Mıyız?
Gösteriyorum abi ben zaten onu. Terledim. Kabanımı çıkartayım dedim size ben.
İsterseniz çıkan rahat olun.
Aldım, hep böyle aldım artık. Tamam mı? Aslanım çok güzel bir gündeyiz. Bugün çok güzel bir açılışa imza attık N20 ailesi olarak. Neler söylersiniz?
Şöyle, ben bir psikolog olarak bugün buradayım ve baktığım zaman spor hem kişinin bedensel hem zihinsel sağlığı için çok gerekli bir durum. Babam vesilesiyle biz bugün buradayız. Umarım Denizli halkına güzel, uğurlu gelir ve buraya baktığımız zaman güzel, ferah bir ortamda spor yapmanın insanlar için de güzel olacağını düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi bugün buradayız. Umarım herkes için, Denizli halkı için güzel, faydalı bir salon olur. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Kısa tutayım.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Denizli'de şu anda gençliğin özellikle ekranın, telefonların önünde kalkmadığı, gerçek hayata, sosyal hayata karışmadığı bir dönemde Rıza Bey'e teşekkür ediyorum. Gençlerin böyle sporla kendilerini bulabilecekleri, zihinlerini, bedenlerini geliştirebilecekleri bir mekanı inanılmaz hoşuma gitti. Gerçekten Denizli'nin gençlerine hitap ediyor. Umarım yeni nesil buralarda daha güzel, daha sosyal, daha canlı bir yaşama geçer diyorum.
İnşallah elinize sağlık diyelim o zaman.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.